Herkese merhaba, Dalton'un oyununa hoş geldiniz. Ben Atakan, bugün sizlerle Minecraft Dalton Survival'ın beşinci bölümünü çekiyoruz. Yanımda Alper var.
Merhaba.
beşti değil mi Alper?
Ne?
beşinci bölümdü değil mi?
beş beş.
Hadi yatalım abi.
Evet.
Yukarısını şöyle yaptık, göstereceğim ben hemen. Bu bölümde ne yapacağız? Abi bu bölümde köydeki evleri falan yıkacağız. Hiç köylü kalmamış çünkü.
Evet. Ben onları korumaya alacaktım da dikkatsizlikten unutmuşum.
Ve bize de evet, bize de güzel bir yer açılacak. <laughs>
Bu arada ben buraya bir tarım arası yaptım. Onu da göster.
Evet, gösteririm dur. Alper, baltamız yok. Yapayım mı bir tane?
Yap.
Stickleri nereye koydum?
Aa, gereksiz.
Tamam, gördüm. Ee, bir de şu solda küçük bir chest var. O ne chest'i diye soracak olursanız. Evet, yemek chest'i. Tarım şeyler falan var içinde. Biraz yemek alayım hatta.
Fırınları da ayarlayamadık ya. Bu videoda ayarlarım ben şimdi fırın odasını.
Hop, patatesler nerede Alper?
Ben aldım kanka zaten şey vardı. yirmi beş tane mi ne? Gel atayım.
Tamam o zaman. Pişik değil mi?
Hı hı.
Tamam o zaman. Ben de havuç yedim biraz. Ee, şuraya ne yaptık? Gördüğünüz gibi oraya bir tarla falan yaptık. Artık Nether'a falan da gideceğiz.
Hatta sen evleri yık kanka.
At Alper. Şey, şurası şey olmuş bak.
Ee, tamam tamam uğraşırım ben orayla, al. Ee, kanka sen evleri yık.
Yarısını at yeter. Teşekkür.
Git madene şey kaz.
Yok abi, evleri yıkacaksak bence sadece bir tane konu olması lazım videoda ya.
Oğlum hızlı da geçsin ama bence ya.
E abi zaten hızlı olmasına gerek yok ki, sonuçta seri. Yani
Nether'a da gitmek lazım artık. Bu ışıklandırma sistemleri için lazım bana onlar.
gideceğiz oğlum, her şeyin zamanı var. Sen bırak istersen bana tarlayla ilgilen.
Üç tane tarla yeter değil mi ya şimdi?
Şimdilik evet. Ama ileride
Zaten taşıyacağız ileriki bölümlerde büyük ihtimal.
abi ileriki bölümlerin yirminci bölümü geçersek taşıyacağız. Ve biz beşinci bölümdeyiz. Yani buralar bayağı bir gelişecek.
Hı. Hatta burasını bırakmayız, şey yaparız. Komut bloğu alırız.
Eğer izin verirseniz komut bloğu alırız. Yani bir oylama falan düzenleriz. Bu arada dün beş dakikada bir yani bir video yükledim dün.
Ya da kafamıza göre.
beş dakikada dokuz like geldi. Bunun için teşekkürler.
Hepinize teşekkürler.
Sen niye teşekkür ediyorsun ya? Burada bayağı evler var ama bütün köylüler ölmüş. Yazık ya.
Biz unuttuk o köylüleri ya.
Aynen benim e, kesinlikle kapatırdım ama biz daha orada video yani.
Neyse bize en azından güzel bir boşluk açılacak.
Aynen. Oraları ne yaparız mesela?
Aklımıza ne gelirse. Şimdilik aklımda bir şey yok fakat.
Çiftlik.
Aynen doğru dedim. Güzel.
Atakan ya da tamam tamam ben yaparım.
Ne oldu?
Yok yok maddem varmış yanımda.
Madden ne lan?
Ya ham madde kürek için.
Ha. Madenle maddeyi bir karıştırdım. İkisi hangisini söylesem diye bir aklımda. Madden oldu.
Okey.
Ve buralar biraz hızlanacak.
Kesinlikle.
Çünkü sıkıcı yani. Ben bile sıkılıyorum kazarken.
Hem de ne sıkıcı. <laughs> Ben bile sıkıldım.
Arkaya biraz da müzik. Değil mi?
Yani güzel olur.
Evet. Balta bitiyor ya.
Yapayım mı sana bir tane balta?
Gelirken yapar mısın?
Eve çıkmıyorum ki oğlum, yanımda madde vardı.
O maden de şuna madde ne?
Stick de mi madem? Al.
Ham madde de. Alper ben nasıl alayım onu?
Atla al.
Fence bug'da kaldı. Fence. Fence oynuyor ya. Bakalım Alper ne yapıyor? Evet o oraları. Alper sen fence mi diziyorsun oraya?
Hı, fence lazım kanka. Yapar mısın eve gidersen?
Evet ben topladım köyden fence.
Bayağı ev lazım bana. Hepsini atsana.
Bence her yere fence yapma ya. Çok en azından.
Oğlum, olsun. Bu kadarlık yer için lazım.
Tabii doğru.
Şimdi zombilerin atlasa da e, çıkamayacağı bir yer yapacağım. Buradan böyle atlayıp çıkabiliyor.
Aynen çıkıyorlar ya. Sorun o. Bütün köylüleri öldürmüşler. Yazıklar olsun.
Kanka çitleri atsana.
Gel. Eve. Şu anda dokuz tane topladım. Şurada da var. Şuradakileri kazabilirsin Alper. Bahçede falan var bak. Gördün mü?
Evet. Evimize bir arka bahçe yaparız belki.
Bence hiç gerek kalmayabilir bu evleri temizledikten sonra. Çünkü bayağı bir yer açılacak.
Şey oğlum, arka bahçe dediğimde şey anlamında arka bahçe, nasıl desem. Çiçek falan dikeriz. Güzel görüntü olur sadece.
Yani görünüm yapılabilir tabii.
Bu giriş katı çok boş kaldı ama üstü biz kullanınca.
Maden yapmamız lazım bu arada. Yakınlarda bir vakit.
Ee, altıda Nether yapsak yedide maden yaparız. Ya da yedi yine Nether'da geçer. Büyük ihtimal.
Nedir de biraz geçsin oğlum.
Çünkü şey de bulmamız lazım. O blaze'lerden.
Onu büyük ihtimal e, sonralara bırakalım böyle. Uzun sürer o kanka.
Yo bence. Ne bileyim yani bulduğumuzda zaten şey yaparız. Gireriz.
Bulduğumuzda gireriz de bir daha oraya yeniden bulmak biraz sorun oluyor ya.
Doğru.
Oraya şey yaparız. Adını onun. Bir tane daha Nether kapısı yaparız oraya. Ona göre şey topla. Ben öyle yapıyordum. Yani ben daha hiç yapmadım da bir tane videoda görmüştüm. Çok sevdiğim bir kanalda. Bir tane daha Nether kapısı yaparız kanka.
Tamam.
Ee, ondan sonra o Nether kapısından bizim eve doğru bir yol çizdik mi zaten? Kolay gerisi.
Ay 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 ay. Ya da şey yaparız abi, koordinatlarını yazarız. Bu dünyadaki o Nether kapısının.
Olabilir.
Komut bloğu alırız.
İlk küçük Nether kapısı daha kolay olur yani.
Şey yapılır yani, komut bloklarıyla hallolur da tabii ki izleyicilerin rızası olmaz.
Onu bile oğlum o kadar almayalım be. Bir tanecik o da hani serinin ilerleyen günlerinde hani <gasps> tarlalar bozuldu.
Ne yaptın? Allah belanı.
AMENOO! AMENOO Atakan! Tam sınırda durdu su. Bak şurası şurası şurası.
Bozuldular mı?
Başka hiçbir yere gitmedi.
Bozuldular mı? Su neredeymiş ki?
Burada.
<laughs> Of. Aa ben gördüm onu. Videoda Camtasia ile yakınlaştırırım. Görürler yani. <laughs> Abi o nasıl tepki ya?
O
AMENOO. <laughs>
çok kötüydü ama ya. Bir dakika, kapı çaldı bizim kanka.
G G S. Misafirler geldi. Bu arada bu video şu an bir otuz yedide çekiyorum. Oha, Alper boğuldu. Adam boğuldu ya. Abi bal balta dayanmıyor.
Geldim.
Ne oldu abi? Misafirler mi?
Hayır hayır daha ne olmuş lan bana?
Boğulmuşsun. Boğuldun hatta, boğulmuşsun değil.
Oğlum ben yeniden doğamıyorum ama.
Çık gir.
Oyundan da çıkamıyorum.
Ana menüde.
İşte ana menüye falan tıklayamıyorum.
Çıktın şu an.
Evet işte X'e basıp çıktım.
Oha. Sen bana söyleseydin ben kick atardım.
Keşke.
Alper. Bir de daha tahtaları kazdım yani.
Ne kadar zaman kaldı? Bugün bayağı video toparlayalım ya. Zaman azalıyor.
Ha, sen, sen, sen onu benim hard diskime söyle.
Gene o zaman yükleyip çekeriz, yükleyip çekeriz.
Yes. Alper. İfa ifa.
Ne oldu?
Of çok sıkıldım. <laughs> Yok yok.
Oğlum taşları da kazsana.
İlk baş baltaları halledeyim. Sonra taşları kazacağım.
Lanet olsun ya. Odam gene basılacak.
Gece oluyor.
Olsun.
Takıl ya, ne olacak? Odam mı basılacak?
Ne?
Odam mı basılacak?
Büyük ihtimal.
Neyse. Sesini kısarız o zaman.
Halledersin ya. Yaparsın sen bir şeyler.
Eyvallah canım. Abi buralarda bayağı bir ışıklandırmamız gerekecek.
Hallederiz. Işıklandırma işi kolay. Bir gidelim de şu Nether'a.
Sen tarlaya bak tabi. Zombiler falan gelip bozmasın. Ama bence şey ya. Bu village'lerin tasarımını biraz değiştirmeleri lazım.
Ne? Aynen.
Şu tarlalara falan çit eklemeleri gerek.
Lanet olsun. Bir tane çite ihtiyacım var sadece.
Bende var.
At.
İki tane var.
At hepsini at.
Gel. Beni görüyor musun? Alper.
Abi at. Abi. Abi lütfen abi. Abi. Ha.
Neredesin oğlum? Ben seni göremiyorum.
Abi. Al.
Neyse şuraya atayım. Alırsın sen herhalde. Görü gözükmüyorum bende. Oha. Alper vurma. Alper vurma.
Çıkıp gireyim.
Bir zahmet. Zahmet olmazsa.
Hadi gel yatak.
Oğlum. Köy çok garip gözüküyor. Ta köy falan yok ortada. Her yer taş.
Creeper geliyor arkamdan, haberin yok.
Eyvah. Oh.
Bir konuşum. Seni öyle bir kurtardım. <laughs> Gir gir gir.
Abi. Aa bu arada ben şey söyleyeyim. Ee, crash yedim. Ee, niye crash yedim bilmiyorum. Crash geldi birden, video kapanmış falan. Alper burada devam ediyor. Ee, bir şey söyleyeyim demiştim. Ee, blokları pat yani patlayınca blokların kırılmasını kapattım ben.
O yüzden Creeper'lar patladığında etraf.
Çünkü Alper şurada lav var. O lav kalsın mı öyle?
Kalsın.
Hatta ona iki tane bucket yapıp alalım.
Yok yok. Yani yaparız da iki taneye gerek yok. O zaman şöyle ben diğer yerleri kazayım.
Bak orada iki tane lava var.
E tamam. Bir tanesini alır bir yere dökeriz. Sonra bir tane alır bir yere dökeriz.
Ya da hiç almayalım ya. Nether'a gideceğiz oğlum. Kapat gitsin.
Şimdi mi söylüyorsun? Şu diamond kazmayı kullanmayı çok istiyorum ama.
Ne?
Diamond kazmayı kullanmayı çok istiyorum aslında. Ama kullanmayacağım. En azından Nether'a gidene kadar.
Oğlum yakında bana da bir tane kazma yapalım.
Evet, diamond bulalım yaparız. Çünkü iki tanesi enchantment table'a gidecek. İki tane daha diamond bulursak sonra da yapacağız.
Tamam kanka bitti. Benim çiftlik işim.
Tamam gel sen de yardım et şu taşları falan kazalım.
Duramam oğlum. Kenarları bitti.
Evet ben de. Abi bırak onlar büyüsün, biraz torç koy oraya çünkü ışıkta büyüyorlar ya. Gece de devam etsin yani büyümeler. Ama buraları yüzde yüz elli falan mı yaparım, iki yüz mü yaparım bilmem. Konuşmalar anlaşılsın yeter yani.
Tamam. Mantar da büyütürüz kanka.
Evet, var mantarımız.
Çoğaltırız.
Ka- yani şey yapmamız lazım onun için.
Karanlık bir alan. Yaparım ben onu da.
Ama evin altlarına yapmamız lazım çünkü canavar falan doğabiliyor.
Yok oğlum şey, çiftliğin olduğu yerde karanlık bir alan yaparım.
Ama canavar doğabiliyor.
Olsun.
Çünkü karanlık. <sighs> Hayattan bezdim.
Şimdi bakalım bir şeyler yapacağım ben oraya.
Sen ne yapıyorsun? Gravel mu?
Yol.
Allah! Allah! Alper! Alper cici. Alper. Eyvah! Eyvah. Gitti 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 gitti. Gitti mi?
Şimdi sola dönük yolu nasıl yapacağız ki ben onu anlayamadım.
Nasıl sola dönük yol?
Yolu sola döndürmeye çalışıyorum.
Sola döndüreceğim direkt.
Of of. Çok sıkıcı.
Atakan toprak var mı hiç?
Ne?
Toprağın.
Burada var. Hatta çok sıkıldım.
Bende.
Ah. T N T verin lan. Bir tane T N T yapayım mı?
Hayır.
Bir tane lan.
Hayır oğlum.
Zaten bloklar patlamıyor ki, yapsam ne olacak?
Mob Griefing'i kapatsan da patlar. Mob Griefing sadece şeydi benim bildiğim.
Deneyelim mi? Aynen, moblara etki ediyor. Moblar patlayınca. Yani kısacası creeper abi. Kazmam kırıldı.
Bu fazlalık yolları kırıyorum buradaki.
Kır. Oğlum bu kadar iron.
Kırık yerleri de biraz toprakla kapatsak mı kapatmasak mı? Çok çökük biraz kapatalım.
Alper Alper.
Ne?
Fırın yapmamız lazım acil. Niye biliyor musun?
Koy işte aşağı kata ya.
Niye biliyor musun?
Neden?
Iron'lar bitiyor. Iron'ları ısıtmamız lazım.
Kanka bir şey söyleyeceğim. O zaman öbür videoda sen git madene biraz şey kır. Yani ara. Şundan neydi ya?
Obsidian. Obsidian.
Obsidian ara. Ben de o sırada fırın odasını yapayım. Sonra birlikte şeye gidelim nedir ha?
Öyle yaparız. O zaman.
Evden bana çok fazla toprak getir.
Bu, bu aralar çok F P S düşüyor bende. Çok fazla derken.
Ben aldım tamam.
Bak fence'ler de var. İhtiyacın varsa al.
Şu an gerek yok. En azından şu hizaya getirelim topraklarla, tamam mı Atakan?
Bak topraktan bol neyimiz var ki?
İşte onları dizmek zor ama. Alın alın alın. Ah, ah.
Ne diyorsun oğlum?
Minik zombi de aldı oğlum.
Ne?
Minik zombi de aldı.
<laughs>
<laughs> Ne dedim ben onu anlamadım.
Yaptım bir kere.
Kendimi tuttum oğlum. Videodayım.
Ne olacak? Bip diye bir şey icat etmiş adamlar. Acayip.
Bak bana bunu söyleme.
Adamlar bip diye bir şey icat etmiş.
Benim annemde de kulak var ama.
Bizimkisinde yok zaten. Alper F P S düşüyor. Bence son <laughs> videonun sonlarına yaklaşıyoruz. Bu arada baktığımda diğer video on üç dakikaydı.
O zaman bu videoyu birazdan bitiririz. Ne kadar olmuş bir baksana bir durdurup.
Ee, bir dakika. <laughs> Durdurayım, geleceğiz bir dakika. Ee, geri döndük, videoyu kapatacağız. yirmi dakika falan olmuş video. Neyse kapatalım mı Alper?
Böyle dur şurayı da bitirelim de.
Neyse benim bilgisayar dayanmaz orayı bitirmeye. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.